Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında düzenlenen soya tohumluğu dağıtım törenine hoş geldiniz.
Kıymetli bir baklagiller bitkisi olan soya, toprağın dinlenmesini sağlar, köklerinde yaşayan bakteriler vasıtasıyla toprağa azot bağlar. Ayrıca hasat artıkları kıymetli bir hayvan yemi olarak da kullanılabilmektedir. Soya yüzde kırk kırk beş oranında protein, yüzde on sekiz yirmi oranında da yağ içermektedir. Gıda ve yem sanayinde oldukça fazla kullanılan kıymetli bir endüstri bitkisidir. Bakanlığımız çok kullanılan ama yeterli üretime sahip olmayan soya üretimini teşvik etmek için sertifikalı tohum desteği, ilave mazot gübre desteği, yüksek ürün prim desteği vererek soya üretimini artırmaya çalışmaktadır. iki bin yirmi üç yılında toplam ekim alanımız on sekiz bin dekara ulaşmıştır. iki bin yirmi dört yılında ekim alanının artacağı tahmin edilmektedir. Bugün bu proje ile üç yüz kırk çiftçimize otuz dört ton soya tohumu dağıtılacaktır. Toplam proje bütçesi iki milyon dört yüz bin T L olup bir milyon sekiz yüz bin T L'si bakanlığımız tarafından karşılanmıştır. Bu projenin ve diğer uygulanacak projelerin ilimiz çiftçilerin hayırlı olmasını diliyorum. Başta Sayın Valimiz olmak üzere emeği geçen tüm siyasetçi ve bürokratlara teşekkürlerimi sunuyorum. Projenin uygulanmasını gerçekleştiren tüm personellerimizi de tebrik ediyor. Tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum.
Bakanlığımızın destekleriyle, arkadaşlarımızın gayretleriyle hep beraber sizlere nasıl faydalı olabiliriz, ne kadar destek olabiliriz, onun gayreti içinde çalışıyoruz. Size destek olabiliyorsak ne mutlu. Bu desteklerimizi her zaman sürdüreceğiz. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Tarım, gıda, toplumumuzun geleceği açısından, ülkemizin geleceği açısından olmazsa olmaz. Hamdolsun Osmaniye olarak da bereketli topraklardayız. Biz bu bereketli topraklarımızı Allah'a şükredip en güzel şekilde değerlendirmeyi ve milletimize de sunmayı bir görev biliyoruz. Soya üretiminde de Osmaniye'miz en önde gelen illerden birisi. İnşallah bu dağıtacağımız soya tohumu desteğinin de sizler açısından En güzel şekilde değerlendirileceğini, inşallah bereket olup, kazanç olup sizlere dönmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu mübarek Ramazan gününde Ramazanınızı kutluyorum. Her zaman yanınızdayız. Yanınızda olmaya da çok gayret ediyoruz. Ben bu projenin gerçekleştirilmesinde emeğe geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.